Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz çiçek desenli yorgan kılıfı seti, üç yüz elli dokuz lira. üç adet, seramik baharat kutusu, iki yüz kırk üç lira. yirmi dört parça, porselen yemek takımı, bin iki yüz doksan dokuz lira. yirmi dört parça yemek takımı, iki bin beş yüz elli lira. Madame, Coca dörtlü çay, fincan seti tanesi, altmış iki lira. Bölünmüş, meyve saklama kabı seti, altı yüz otuz lira. Bayan, çiçek desenli fırfırlı rahat pijama takımı, yüz on iki lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Bayan, yüksek topuklu sandalet, doksan beş lira. beş kilogram, kapasiteli plastik gıda saklama kabı, yüz altmış üç lira. Çiçek desenli metal süzgeç, seksen dört lira. Tezgah, üstü ve banyo seramik, sıvı sabunluk şişesi, yüz seksen yedi lira. Korkmaz, siyah tost makinesi, iki yıl garantili, iki bin yüz elli lira. Bayan, yumuşak tabanlı hafif spor ayakkabı, iki yüz yetmiş iki lira. Çift kişilik üç adet nevresim takımı, üç yüz yetmiş dört lira. Bayan, şık zarif akşam yemeği el çantası, iki yüz otuz dokuz lira. Çift kulplu plastik masaüstü, meyve tepsisi, yüz kırk lira. üç adet, düz renk mikrofiber, yatak örtü seti, dört yüz seksen üç lira. Bayan, yüksek esneklik kısa spor pantolon, iki yüz yirmi yedi lira. on sekiz parça, altı kişilik porselen yemek takımı, sekiz yüz elli lira. Günlük, giyim için rahat, uyumlu, cepli bayan şort, üç yüz seksen üç lira. dört katlı, depolama rafı ahşap kitaplık, altı yüz seksen iki lira. Bayan, düz renk şık topuklu sandalet, yüz altmış yedi lira. on altı parça, porselen yemek takımı, altı yüz yirmi lira. on iki parça, paslanmaz çelik, tencere seti, sekiz yüz otuz beş lira. Renkli, çiçek desenli, nevresim takımı, iki yüz seksen sekiz lira. Dişli, erkek çocuk yazlık düz, renk kısa kollu polo yaka tişört, yüz yetmiş beş lira. Moda, kapitone omuz çantası, yüz doksan beş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Tuvalet kağıdı tutucusu rafı, yüz seksen iki lira.
beş katlı, çekmece düzenleyici, plastik depolama dolabı, iki yüz doksan beş lira. Banyo için çok yönlü, depolama dolabı, dört yüz yirmi lira. dört mevsim, yorgan yumuşak, rahat yorgan, beş yüz doksan dokuz lira. on iki adet, plastik çerezlik, yüz yirmi dört lira. Lüks, seramik on dört parça, altı kişilik kahvaltı takımı seti, beş yüz elli lira. Metal, dekoratif tepsi, iki yüz kırk iki lira. bir adet, yapışmaz derin kızartma tavası otuz çarpı kırk sekiz santim boyutunda, iki yüz seksen üç lira. iki adet, çizgili desenli banyo havlusu, iki yüz on lira. Kapaklı, yedi parça hava geçirmek, mutfak saklama kabı, üç yüz doksan lira. Çift kişilik çiçek desenli nevresim takımı, üç yüz doksan lira. Bayan, yaylı elastik hafif, esnek bol şort toplamı, iki yüz otuz üç lira. Yan, çizgili desenli spor tayt, yüz yirmi beş lira. Bayan, düz renk minimalist, spor ayakkabısı, yüz doksan lira. Çift kişilik çiçek desenli mikrofiber nevresim takımı, üç yüz yirmi lira. Banyo çamaşır sepeti, yüz elli lira. Neva, on iki parça altı kişilik porselen kahve fincan takımı, dört yüz kırk beş lira. Karaca, boncuklu altı kişilik kahve fincan takımı, altı yüz on lira. Yumuşak, dayanıklı kanepe, yastığı tanesi, yüz altı lira. Kapaklı, dört parça cam yiyecek saklama kabı seti tanesi, doksan bir lira. yirmi iki santim boyutunda granit, karnıyarık tencere, beş yüz elli dokuz lira. Modern, tar sıcak kalın, polar battaniye, beş yüz seksen dört lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Arkilik, barok füme kare, dörtlü küçük kase seti, iki yüz altmış iki lira. Çift kişilik limon desenli nevresim takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Beyaz, çizgili kare beşli banyo seti, iki yüz doksan beş lira. Baklava, desenli kaportine bayan çanta, üç yüz seksen lira. üç adet, temizlik bezi tanesi, altmış üç lira. Karaca, şeffaf yıldızlı altı kişilik otuz üç parça, pasta çay servis ikram takımı, bin beş yüz kırk dokuz lira. Fakir, neon çay makinesi iki yıl garantili, dokuz yüz doksan dokuz lira. Valsa, yuvarlak dörtlü ahşap çerezlik seti, yüz otuz dört lira. Şafır, mini basıp tencere on dört santim boyutunda, iki yüz yetmiş iki lira. Çiçek, desenli baskılı ahşap bardak altlığı, altmış beş lira.
Arkadaşlar, her biri on iki litre kapasiteli ikili, soğan patates saklama kutusu tanesi, yetmiş beş lira. Çiçek, desenli kırlent kılıfları tanesi, elli lira. Paşabahçe, on iki parça altı kişilik çay takımı, yüz elli lira. Üçlü saklama kabı on sekiz yirmi bir yirmi beş santim boyutunda, yüz yirmi lira. Altılı saklama kabı seti, iki yüz elli altı lira. Emsan, kristal yirmi santim boyutunda tava, dört yüz otuz lira. Çift kişilik yorgan, dört yüz lira. on ikili erzak saklama kabı, yüz otuz lira. El örgü, yün iplik tanesi, otuz beş lira. on dokuz parça altı kişilik cam yemek takımı, bin yüz elli lira. Seyahat tipi diş fırçası, kabı makyaj malzemesi saklama kutusu, on beş lira. Kadın saten pijama takımı, üç yüz yedi lira. Dönerli baharat rafı saklama kabı, üç yüz lira. Kemeri tokalı tül abiye, X L'ye kadar beden bulunmakta, yüz seksen lira fiyatı. İki katlı patates ve soğan kovası, iki yüz otuz beş lira fiyatı. İkili servis kasesi, kırk beş lira fiyatı. Dörtlü banyo havlusu, toplam yüz seksen lira. beş parça emaye kase seti, yüz yirmi lira. Lava saç kavurma tavası, yirmi sekiz santim boyutunda, beş yüz doksan lira. Emsan markasına ait sosluk, on dört santim boyutunda, tanesi yüz on lira. Emsan cam kapaklı sahan, yirmi santim boyutunda, beş yüz doksan dokuz lira. Doğal ahşap katlı dekoratif saksı standı, seksen lira fiyatı. Metal mutfak malzeme dolabı, yüz on beş lira fiyatı. Saksıda mis kokulu lavanta, yüz doksan lira fiyatı. Üçlü emaye saklama kabı seti, toplam yüz kırk beş lira. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam iki yüz lira fiyatı. Tefal yuvarlak fırın kabı, yirmi dört santim boyutlarında, iki yüz elli sekiz lira. Katlanabilir düzenleyici saklama sepeti, iki yüz lira. Çiğ köfte tepsisi, elli beş santim boyutunda, iki yüz lira. Düzenleyici banyo dolabı, sekiz yüz doksan dokuz lira fiyatı. Şafır waffle makinesi, iki yıl garantili, altı yüz elli lira. Dik kaşıklık, yirmi lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.